أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر فنادوا صاحبهم صاحبهم فتعان فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم كهشيم المحتضر ولقد يسرنا القران لذكري فهل من مدكر كذبت قوم لوط بالنذر انا ارسلنا عليهم حاسبا الا ال لوط نجيناهم بسحر نعمه من عندنا كذلك نجزي من شكر ولقد انذرهم بطشتنا بطشتنا فتماروا بالنذر ولقد راوده عن ضيفه فطمسنا فطمسنا اعينهم وفذوقوا عذابي ونذر ولقد سبحهم بكره عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر ولقد يسرنا القران لذكرها فهل من مدكر ولقد جاء ال فرعون النذر كذبوا باياتنا كلها فاخذناهم أخذ عزيز مقتدر أكفاركم أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم موعدهم والساعة أدهى وأمر إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مص سقر إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر وكل شيء فعله في الزبر وكل صغير وكبير مستطر مستطر إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر صدق الله العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Ve nebbi'ihum ve onlara haber ver enne kesin olarak ma kısmetun pay edildiğini beynehum aralarında kullu her biri şirbun içme sırasında muhtadar hazır olsun. Ve onlara suyun aralarında kesin olarak pay edildiğini haber ver her biri içme sırasında hazır olsun. Fena dev derken çağırdılar sahibehum arkadaşlarını fetaata fetaata Ay ayağından biçip yere devirdi akara. O da kesip hayvanı. Derken arkadaşlarını çağırdılar. O da kesip hayvanı ayağından biçip yere devirdi. Fe keyfe nasıl kâne şu, ol, şu halde oldu? Azabı benim azabım ve nuzur korkutmam. Şu halde benim azabım ve korkutmam nasılmış? İnna çünkü erselna biz gönderdik aleyhim onların üzerine seyhaten bir çığlık vahideten bir tek. Fekanu böylece onlar o onlar gibi böylece onlar gibi olu verdiler. Keheşimin kuru ot muhtazır. Aldaki çalı çırpı olan. Çünkü biz onların üzerinde bir tek çığlık gönderdik. Böylece onlar aldaki çalı çırpı olan kur kuru ot gibi olu verdiler. Ve le kadand olsun yeserna biz kolaylaştırdık el Kur'an'ı Kur'an'ı li zikri zikir için fehel o halde var mı min müddekkir ibret alıp düşünen o halde Kur'an'ı zikir için zikir için kolaylaştırdık o halde ibret alıp düşünen var mı kezzebet yalanladı kavmun kavmi de lutin lut kavmi bir nuzur Uyarıları. Lut kavmi de uyarıları yalanladı. İnna erselna, İnna biz erselna gönderdik aleyhimizlerine hasiba taş yağdıran bir rüzgar. İlla müstesna aile ailesi Lut'un Lut'un ailesi. Neceynahum onları kurtardık bir sahar seher vaktinde. Biz üzerlerine taş yağdıran bir rüzgar gönderdik Lut'un ailesi müstesna. Onları seher vakti kurtardık nimetun nimeten bir nimet olmak üzere min endina tarafımızdan kezalike işte böyle neczi böyle mükafatlandırırız men şeker şükredenleri tarafımızdan bir nimet olmak üzere işte biz şükredenleri böyle mükafatlandırırız velakad oysa oysa andolsun enzere andolsun enzere uyarmıştı hum onların betşen Batşetana zorlu yakalamamıza karşı Setear Kuşku kuşkuyla karşılamışlardı bir huzur, uyarıları. uyarıları kuşkuyla karşılamışlardı. Oysa Andolsun zorlu yakalamamıza karşı, onları uyarmıştı, karşı onları uyarmıştı. Uyarıları kuşkuyla karşılamışlardı. Velakadan dolsun rav duhu kötülük yapmak istediler. Andayfihi onun misafirlerine dahi fetemesna silme kör ettik. E ayunihim yunehum gözlerini. Fezuku şimdi tadın azabı azabımı ve nuzur uyarılarımı. Andolsun onlar misafirlerine dahi kötülük ettiler. İstediler ki istediler de gözlerini silme kör ettik. Şimdi kötülük yapmak istediler de gözlerine gözlerini silme kör ettik. Şimdi azabımı ve uyarılarımı tadın. Walakad andolsun. Walakad andolsun. Sabahahum sabah eleyin erkenden bukreten onları bastırdı azabun bir azap mustakir yerini bulmuş andolsun yerini bulmuş bir azap sabahleyin erkenden onları bastırdı fazuku şimdi tadın azabı azabımı ve nuzur uyarımı uyarmamı şimdi azabımı ve uyarmamı tadın. Velakad andolsun yeserna biz kolaylaştırdık el-Kur'an'ı zikri zikir için fehel fehel o halde var mı min muddekkir ibret alıp düşünen Andolsun biz Kur'an'ı zikir için kolaylaştırdık. O halde ibret alıp düşünen var ibret alıp o halde var mı ibret alıp düşünen? Vela <laughs> kadan dolsun ca'e gelmişti ale ailesine Firavun'a Firavun'un nuzur korkutanlar. Andolsun Firavun'un ailesine de korkutanlar gelmişti. Ve ma emruna Bizim emrimiz illa ancak vahideten yalnızca bir keredir. Kelemhin kırpması gibi bilbasar. Göz. Bizim emrimiz ancak biz göz kırpması gibi yalnızca bir keredir. Ve lakad <tık> andolsun ehlekna biz helak ettik. Eşya'akum benzerlerini fehel o halde min muddakir. Var mı bir düşünen? Bir düşünen var mı? Andolsun biz benzerlerinizi helak ettik. O halde var mı bir düşünen? Ve kullu her şey şeyde fealuhu işledikleri fi zubur defterlerdedir. Ve işledikleri her şey de defterlerdedir. Ve kullu her şey sagirun küçük ve kebirun büyük mustatır satırdadır. Küçük ve büyük her şey satırdadır. İnne şüphesiz el muttakine muttakiler fi cennatin cennetlerde ve nehar ve nehirdedir. Ve hiç şüphesiz mutakiler cennetlerde ve nehirdedirler. Fî adin meclisinde, sıdkın sıdk صدق meclisinde anda yanındadır. Melikin, bir melikin muktedir, gayet muktedir. Sıdk meclisinde gayet muktedir bir melikin yanındadırlar. Ve sallallahu aleyhi ve seyyidina Muhammedin Nebiyyil Ummiyyi ve aleyhi ve ashabihi ecma'in ve ahiru davana enel hamdu Rabbil alemin Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.